Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Bu hafta kısa bir hafta olacak. Bayramı geride bırakıyoruz. Birçoğumuz belki izinde, bağladığı izinleri, bir kısmımız belki devlette çalışıyor, kamu personeli ve yine çalışmıyor. Ama Borsa İstanbul açık oluyor olacak ve biz de genel olarak borsada potansiyel olabilecek bu hafta, bu kısa hafta içerisinde endeksler, hisseler, geçen hafta neler oldu, bu hafta ekonomik takvimde ne gibi veriler açıklanacak, bizim için potansiyel hisseler hangileri olabilecek, bunları beraberce değerlendiriyor olacağız. Borsa İstanbul'a bakacağız, altına genel olarak bakacağız ve sizlerle birlikte önümüzdeki süreçte neler olabilir detaylı bir şekilde inceliyor olacağız. Videoya geçmeden önce beğeni ve yorum yapmanızı önemli rica ediyorum ve teşekkür ediyorum bunlar için. Çünkü sizler için yine her zamanki gibi özveriyle analizlerimi paylaşıyorum. Bunları kendim için de yapıyorum, sizlerle de paylaşıyorum. Ayrıca katılda bana destek olan herkese de ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Yeni katıl üyelerine de tekrar hatırlatayım. Lütfen oynatma listeleri içerisinde sadece işlemlerimi paylaşıyorum'a özel teknik analiz eğitimi var. Lütfen o eğitimi izleyin. Sadece katıl tarafında hangi işlemleri yaptığımı görmeyin. Sizlerin o videoları izlemesini özellikle rica ediyorum. Bu hatırlatmaları yaptıktan sonra buradaki paylaşımlarımın yatırım tavsiyesi olmadığını da tekrar söylerim. Ve hemen videomuza geçelim isterim. Yine benim uygulamadan hemen bakmak istiyorum. Şimdi genel olarak Türkiye borsaları nasıldı? Son 7 günlük sürece baktığımızda Borsa İstanbul'un 3,5 arttığını, Borsa BIST 100'ün 3,8 arttığını, doların 0,1 geri çekildiğini, Euro'nun neredeyse yatay seyrettiğini, altının %3,5'un üzerine çıktığını görüyoruz. Bu son 7 günlük. Tekrar altını çizmiş olayım. Peki dünyada neler oldu? Genel olarak bakacak olursak bir tek bizim borsamız pozitif ayrışmıştı. Son 7 gün içerisinde S&P 500 eksi %4 oldu. Nasdaq tarafı da eksi 4,7 oldu. Peki şimdi genel olarak BIST 30 şirketlerine baktığımda son bir haftada neler oluştu diyecek olursanız son 7 günde kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi Kozal başı çekiyor. Sonrasında Alark, Astor diye devam ediyoruz ve onları da Sasa takip ediyor. Zaten bu hisseler takas tarafında da ben buradayım demişlerdi. Ben bir kısmını almayı tercih etmemiştim. Onu da katıldakiler biliyor muhakkak. Ama buralarda şimdi katıldakileri de tekrar söylemek istiyorum. Ben size potansiyelleri gösteririm. Her zaman hepsini de almaya da bilirim. Benim aldıklarımda elde ettiğim kazançları da sizlerle paylaşmaya devam ediyor olacağım.
Endekslere baktığımızda bakın endekslerde madencilik Kozal'dan dolayı ciddi anlamda öne çıkıyor, gördüğünüz gibi %18 gözüküyor. Sonrasında Finken Factoring geliyor. Şimdi Finken Factoring hisseleri yükselmişti. Geri çekilmede de bayağı düzeltmelerini yapmıştı. O yüzden ben istiyorum ki bugün bir o hisselere bir bakalım. Finken Factoring hisselerine hangi hisseler potansiyel veriyor bize. Bir onlara bakalım. Ayrıca katı tarafında benden istenen bazı hisseler vardı. Yine aralarında büyük hisseler de var, küçük hisseler de var. Bunlara da bir bakalım istiyorum. Ve bu şekilde çalışmamıza devam edelim istiyorum. Ama şimdi öncelikle bir altına bir bakalım. Altındaki son duruma bakalım. Şimdi altın biraz manipülatif gittiğini konuşmuştuk. Gördüğünüz gibi 3000 bandının da üzerine geldi. Ve artık böyle elinde kora taşı olan bir şey var burada elimizde. Ne zaman geri çekilme olacağını bilmiyoruz ve geri çekilme olduğunda da ne kadar büyüklükte bir geri çekilme olacağını bilmiyoruz. O yüzden şu an aşırı alım bölgelerinde gezmeye devam ediyor. Ben altını bir süredir takip yapmayı bıraktım. Biliyorsunuz belki yani bankada fiziki altınlarım da mevcut ama böyle çok büyük bir miktarda olduğunu da söyleyemem. Ancak bu altının şu anki durumu bana böyle çok alım yapılabilecek seviyeler olarak gelmiyor. Beni uzun vadede izleyen arkadaşlarım bilir. Ben bu seviyelerden şuralara gelmiş hisseleri almayı tercih etmem ama altında çok farklı bir durum var. Biraz manipülatif ilerliyor diyeyim ve altın tarafında yine bir satış geldi. Bakın satışlar iptal oluyor. Yeni bir satış geliyor. Gördüğünüz gibi burada öngörülebilir bir durumda değil. En azından teknik anlamda bakıldığında. Haber akışları da çok değişiyor. Örnek veriyorum. Trump Rusya'yla Putin'le bir anlaşma yapar. Sonrasında da Ukrayna ile ilgili bir karar çıkarsa bir anda altına takır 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 2700'lere düştüğünü görsek ben şaşırmam açıkçası. Ve orada da ciddi geri çekilme de olur gram altında da herkes aa ne oldu der. O yüzden bu haberleri çok öngöremeyeceğimiz için teknikte bize çok bir veri vermediği için çok fazla altından bahsetmiyorum. Peki Borsa İstanbul'da ne var? Şimdi Borsa İstanbul benim haftalıkta oluşturmuştum. Şöyle bir göstereyim. Böyle bir kanalım vardı benim. Muhakkak eski takipçilerim bu kanalı bilir. Bakın kanalın üst bandından sürekli satış yiyen, kanalın alt bandından da bir alım gelen bir kanal. Yani gayet tertemiz bir kanal var. Arada aşağılara sarkmalar olabilir ama bakın üst bölgeden bir kanal oluşturduğumuzda, o yüzden diyorum lütfen katıldı işlemlerimi paylaşıyorum kısmındaki dostlarım lütfen teknik analiz eğitimini izlesinler. Çünkü bunların verdiği, verilerin verdiği bize çok önemli detaylar var. Şimdi Burada 8946'lardan bir tepki gören Borsa İstanbul var ve geçtiğimiz haftada, bir önceki haftada alış geldi. Bakın bir önceki alış geldiğinde de güzel bir toparlanma yapmıştı. Şimdi burada satışın geldiği günler şu bölgede ben sizleri uyarmıştım. Bakın buralarda çok yükseldi. Bir kar realizesi olabilir. Ufak bir kar realizesi olur. Sonra yolumuza devam edebiliriz diye umut ediyorum demiştim. Ama bu siyasi olaylardan dolayı çok büyük bir geri çekilme oldu. Bu geri çekilme sonrasında tekrar bir alım geldi. Geldiğini de sizlerle paylaştım. Buralarda alım geldi. Çok da merak etmeyin, satmamış olanlar bu seviyelerden sonra yani nacizane yatırım tavsiyesi değil ama satmayın çünkü bir alım geldi. Sizi yine terste bırakacaklar, yani yine götürebilirler diye söylemişim. Ancak bakın şimdi şu bölgede bir direnç bölgesi var. Yani 9581'lerle 10.171'ler arasında bir direnç bölgesi var. Ve bu direnç bölgesini bir anda geçmekte zorlanabilir Borsa İstanbul. Yani birkaç gün böyle haftalıkta bakıyorum, belki de birkaç hafta şu kanalın dip bölgesini birazcık arşınlayabilir. Yani örnek veriyorum 1, 2, 3, 4 haftalık süreçte bu bölgelerde yatay bir bantta takılsa ben şaşırmam açıkçası. Peki günlük tarafa bakalım. Günlük taraftaysa bakın buradaki likiditeyi kapatmak isteyen bir Borsa İstanbul var. Satışların azaldığı, RSI'ın yatay banda dönüştüğü. Yine bakın burada günlükte de alımı fark ettiğimiz, burada hedefi aslında buradaki gap'i, bu boşluğu kapatmak olacak bir Borsa İstanbul var. Ancak bunu hangi hisselerle yapacak, nelerle yapacak onu bir detaylı bir şekilde zaten diğer tarafta para girişlerine bakıyor olarak da göreceğiz. Şimdi Borsa İstanbul'a genel baktığımızda bir de seviyeleri söyleyeyim. Pivotlarda ne durumdayız? Bakın aylık pivotun üzerine çıkmaya çalışmış ama geri çekilmiş. Kapanış gününde de aynı şekilde tam aylık pivotun hemen altında kapatmış. Hedefi buradan tabii ki üst bölgeye çıkmak. Çıkarsa da gördüğünüz gibi aylık pivot 9688'ler, sonra birinci direnç seviyesi 9953'ler, sonra 10.249'lar geliyor. Bakın burada likiditeleri ve gap'leri almak için bu bölgeleri ziyaret edebilir ama bunu bir anda böyle V çıkışıyla yapmaya da bilir diye tekrar uyarayım. Ve şuradaki direnç bölgesini de gözden kaçırmayın diyeyim size, şöyle göstermiş olayım. Yani burada bir dirençle karşılaşabilir. Yani yine bu bölgeyi buradan red yiyebilir. Ama çeyreklik pivotun üzerinde kalması, yani 9557'lerin üzerinde kalması önemli ve güzel. Şimdi isterseniz bir genel olarak Ofink'in factoringlere bir bakalım. Genel analizimizi yaptıysak. Şimdi ben yine para girişlerini açtım. Şurada kurumumu 4'e getirdim. Ve burada öne çıkan hangi hisselerde alım var? Bakın İSFİN var, QNB FK var. Bir de Ulufa var. Şimdi bu hisselere bir genel bakalım istiyorum. İSFİN'le başlayalım isterseniz.
Burada gördüğünüz gibi bu siyasi olaylardan sonra gelen satışlarla geri çekilmiş ve tam 12.38'lerde, yani ilk destek bölgesi olan, bakın ikinci destek bölgesi de 11.75'ler, buralardan tepki almış ve şu anda yatay bir bantta seyrediyor ve satışların azaldığını görüyoruz. RSI'nin orta bantta olduğunu görüyoruz. Burada gelmek istediği takdirde bakın yine şu seviyeleri, yani 14.67'leri zorlamak isteyebilir. Bu da mesela ortalama buralardan nasıl bir getiri demek? %8-9'luk bir getiri demek. Pivotlarına da bakalım hemen. Pivotlara baktığımızda da genel olarak bakın birinci direnç seviyesinin üzerinde kapatmışız. İkinci direnç seviyesi olan 14.1'lere gelmek istiyoruz. Üçüncü direnç seviyesi olan 14.84'lerde aslında hedefi biraz önce konuştuğumuz seviyeler. Buralara gelmek isteyebilir ve buradaki gap'i de kapatabilir bu şekilde. Tabii bu haftaki para girişleri de önemli. Geçen haftanın para girişleri gördüğünüz gibi çok büyük hareketlilik sağlamamış. Peki diğer bir hisseyle devam edelim. QNFK'ydı. Evet, QNB finansal kiralama. Burası biraz daha manipülatif ilerliyor. O yüzden böyle çok analizi yapılabilecek mumlar görmüyorum açıkçası. Çok da bir yorum da yapmak istemiyorum. Ancak buradaki eğer direnç bölgesini tekniğe göre şöyle genel olarak bakacak olursak 54'ler gözüküyor. Bu seviyeleri bir çanak formasyonu yapıp toparlar ve olur mu bilmiyorum ama aylık pivotun üzerine kapatmış. Üçüncü direnç bölgesinde görmüş ve geri çekilmiş. Buralardaki para girişlerinin çok küçük miktarda olduğunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Ulufa'ya bakalım. Bu tarz şirketleri unutmayın. Çok büyük paralarla alım yapmanızı asla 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 önermiyorum. Çok dikkatli olmanız gereken şirketler, çünkü sizin giriş yaptığınızı hemen fark ediyorlar. Burada satışların azaldığını ve burada aşırı satış bölgesinden bir tepki aldığını, alımda geldiğini görüyorsunuz. Bu görece biraz daha güzel bir grafik. Bakın burada çeyreklik pivot 14.71'lerde, aylık pivotu 16.11'lerde bu seviyelere gelmek isteyebilir. Ancak bakın şurada düşen bir trend oluşturmuş. Bakın trendi de şöyle bir bakalım. Şöyle bir trend grafiğimi böyle çizelim. Bulamadım trend grafiğimi ama şöyle bir oluşum yapmış burada. Regresyon kanalıyla göstermiş olayım dedim. Çünkü trend grafiğini de bulurum muhakkak birazdan. Burada gördüğünüz gibi böyle bir oluşum sağlamış. Şimdi gördüm trend grafiğimin nerede olduğunu. Onunla da göstermek istiyorum. Şu iki noktadan şöyle bir oluşturduğumuzda burada bu düşüş kanalı orta bandına geldiğini görüyoruz. İkinci destek bölgesi olan 13.84'lere geldi. Buralardan bir üst tarafa giderse de tabii ki burada çeyreklik pivot olan 14.71'leri görmek isteyecektir.
Bu şirkete de baktıktan sonra isterseniz genel bir para girişlerine bakalım. Yani şöyle gelelim. Yine aynı tarih aralığına geliyorum. Tüm hisselere giriyorum. Tüm hisseler arasında hangi hisselere para girişleri yoğun olmuş isterseniz ona bir bakalım. Burada gördüğünüz gibi para giriş çıkışlarına baktığımızda en yoğun alımların olduğu Yapı Kredi Bankası'nın, Tekfen, İş Bankası'nın Garanti, Koza ve Tüpraş olduğunu görüyoruz. Burada isterseniz bu hisselere de bir bakalım. Yapı Kredi Bankası, Tekfen, İş Bankası diye. Bu üçüne bakalım ve sonrasında da katılda bana gelen soruların hisselerine de bakarak devam edelim. Sonra da videoyu kapatalım istiyorum. Şimdi isterseniz bir Yapı Kredi Bankası'na bakalım. Yapı Kredi Bankası'na alımlar yoğun diyorum. Ancak burada görebileceği seviyelerin 22.80 olduğunu daha önce de söylemiştim. Satışların yavaşladığını ve aşırı alım bölgelerine geldiğini Yapı Kredi'nin gözlemliyoruz. Buralarda bir süre bekleyebilir ve sonrasında yükselişini yapabilir. Bu arada arada videoyu durdurmak zorunda kalıyorum çünkü hapşırıyorum. Bayram ziyaretleri sonrasında bir hapşırık oluşmaya başladı. Umuyorum grip olmayız yine. Şimdi Yapı Kredi Bankası'na yakın zamanda defalarca konuştuğumuz için burada değişen bir durum yok. Bir Tekfen'e bakalım. Tekfen çok gitmişti. Geri çekilmesini tamamlamış mı? Ne yapmış? Bir de Tekfen'e bakalım. Tekfen'de gördüğünüz gibi bakın satışlar gelmiş. Kar realizeleri var. Aşırı alım bölgesindeyiz ve bu kar realizeleri sonrasında da alıcı bulamadığı için yükselmeye devam eden bir Tekfen var. Burada da herhangi bir işlem yapmazdım ben yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. İş Bankası'ndaki duruma bakalım. İş Bankası'ndaki durum da daha fazla alıcı gelmiş İş Bankası'na, gördüğünüz gibi satışlar azalmış. Bu da aşırı satış bölgelerinde duruyor, geziniyor ve buralar alım bölgeleri olarak göze çarpıyor aslında ama ne kadar vadede bu toplar, burada neler olur onları gözlemlememiz gerekiyor. Dikkatli olmamız gerekiyor. Hani şu anda bir anda V çıkışıyla çıkmayabilir. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi isterseniz hemen diğer bakmadığım katıldaki dostlarımın sorduğu hisselerle devam edelim. Şimdi Akfis geldi. Şimdi burayla alakalı hemen bir baktığımızda bu şirkette en çok fiyatların döndüğü fiyat aralığı 21.90'lar. Yani yeni halka arzlarda buna bakıyorum. Şimdi bu seviyelerin bile altında ve artık yükseliş tarafına geçmiş gibi gözüküyor. Burada herhangi bir teknik analiz yapmak çok mümkün değil. Ancak bakın şu bölgeyi bir direnç bölgesi olarak görmüşler. Yani bu bölgelerde bir dirençle karşılaşmış. Şimdi de ilk hedefi 22.62'lere gelip oradan sonra yeni zirvesini görmek olur. Ama bu şartlar altında bu şirkette bir gidişat nasıl olur ona bakmak lazım. Çünkü Ekonomik takvimde de bunu pas geçmiştim. Tekrar göstereyim. Bakın çarşamba günü 2 Nisan'da imalat PMI'yi açıklanacak ve sonrasında da perşembe günü TÜFE'ler açıklanacak. Yani tüketici fiyat endeksleri açıklanacak. Bu bizim enflasyonumuzla alakalı çok önemli veriler. Enflasyona göre de faiz indirimleri veya faiz arttırımları oluyor. Buna göre de borsamız ciddi anlamda aslında etkileniyor. O yüzden inşaat şirketlerinin durumuyla ilgili de biraz belirleyici olacak açıklanan veriler ve sonrasında Nisan'da da biliyorsunuz PPK toplantısı olacak, para piyasası kurulu toplanacak ve faizle ilgili tekrar bir karar verecek. O yüzden oradaki açıklamalar da bizim için önemli. Ama bunlar böyle elimizde durup patlamayı bekleyen, yükselmeyi bekleyen bombalar gibi duruyor olabilir. O anlamda da biliyorsunuz bazı hisselere sıcak bakıyorum, bazı hisselere soğuk bakıyorum. Bu sıcak baktığım hisselerden bir tanesi. Ama sorarsanız herhangi bir alım yapmadım. Zaten yaparsam da katılda paylaşacağımı söylemiş olayım. Trice gelmişti. Trice'de de bakın bir alım gelmiş bu siyasi konular sonrasında ve alımın geldiği bölgelere doğru iniyor ama satışlar yavaşlamış. Bu da güzel gözüküyor. Ancak unutmayın ki şu bölgede ciddi bir direnç var, yani 27.94'lerde. Oraları göstermiyorlar. Oranın altında buralarda belli bir süre daha belki toparlanmaya, belli bir geri çekilmeye devam edebilir. Ama bu da böyle elinizde durduğu takdirde çok kötü gözükmüyor şu anda. Peki Türk Hava Yolları'na bakalım. Türk Hava Yolları da aynı dirençleri gidiyor, geziyor. Gördüğünüz gibi yine burada alım gelmiş, 281'lere kadar düşmüş ki bu seviyeler çok eskiden gördüğümüz seviyelerde. Yani şu anda 311'lerde seyrediyor. Önde 317 ve 328 seviyeleri var ama buralardaki gap'i kapatmak için 328'leri gösterebileceğini düşünüyorum. Ama yani sorsanız Solmaz Hanım alır mısınız diye, ben daha fırsat olan hisseleri almayı tercih ederdim diye tekrar söylemiş olayım. Paseo'ya bakalım. Paseo'daki durum satış gelmiş. Mesela bu böyle elimi sürmek istemeyeceğim hisselerden biri. Ancak şunu söylemek istiyorum. Bakın burada satış yavaşlamış, RSI başını yukarı vermiş ve burada bir kar realizesi yapılmış. Şöyle olabilir. Burada kar realizesi yapılmaya başlasa da bir anda bütün hepsini satmayacaklar, çıkarmayacaklar. Yükselterek satmaya devam edebilirler. Ama ben bu riski almak istemezdim. Yatırım tavsiyesi değil. Ama elinizde varsa da dikkatli olun. Böyle kırmızı mumlar yakmadığı sürece elinizde tutabilirsiniz gibi gözüküyor şimdilik. Yine yatırım tavsiyesi değil diye söylemiş olayım. Hemen Enka'yı var diğer sorulanlardan bir tanesi.
Umuyorum diğer video izleyen arkadaşlara da faydalı oluyordur. Enkai'de de satış gelmiş. Enkai'de de ciddi bir kazanç elde edildi. Bakın bu bölgeden itibaren siyasi belirsizliklerden bile etkilenmedi. Ciddi yükseldi. Bakalım yüzde kaç yükselmiş. Gördüğünüz gibi %41 civarında yükselmiş. Hani bu seviyelerden sonra ne yapalım mı diye soruyorsunuz. Yoksa alalım mı? Yoksa karımızı mı realize edelim diyorsunuz. Çok emin olamadım. Yeni bir alım ben açıkçası yapmaya cesaret edemezdim. RSI aşırı alımda şu anda. O yüzden burada bir geri çekilme olmasını beklerdim ama geri çekilme belki biraz daha yükselterek, bakın bir satış gelmiş, biraz daha yükselmiş. Her bir satış daha gelmiş. Yani çok riske atılacak yerler değil. Ben olsam burada %40'ı gördükten sonra çıkar giderdim. Burada daha fazla heyecanla gerek yok derdim ama yine sizin kendi kararınız, lütfen dikkatli olun diye uyarmış olayım ben sadece. Efes'e bakalım. Efes gelen sorulardan da Efes'le alakalı da şimdi bu siyasi konularla birlikte Efes'e de alım geldi bu bölgelerden. Fonlarda alımlar oldu. Yatırım fonları tarafında alımlar vardı. Ve fark ettiyseniz yatay bir bantta devam ediyor. Satışların azaldığını, RSI'nin orta bantta olduğunu görüyoruz. Burada da aslında hedefi ilk aşamada 179.8'ler, sonra 198'ler olacaktır. Bakın burada eski gap'leri de var. 218'lerde diğer bir yükseliş yapacağı bölge ama bunu ne zaman yapacağını artık bir haber mi bekliyor, ne bekliyor? Beraberce gözlemliyor olacağız. Altın Y'ye bakalım. Altınay. Altınay yazalım. Evet. Bazen kodları yanlış hatırlayabiliyorum, yanlış not alabiliyorum ve siz de yanlış yazabiliyorsunuz. Mesela Akfis'te bu oldu. AKFS olarak yazdım, bulamadım ama Akfis'miş. Bana daha önce katıldaki dostumun yazdığı aslında bir tane harf hatası, I'yi yazmamış. O yüzden bulamamışım. Yeni halka arz olduğu için artık inanın o kadar fazla hisse var ki benim de gözümden kaçabiliyor. Yanlış yazabiliyorum. Neyse ki bakmış olduk ona da. Burada 84.40'ların bir talep seviyesi olduğunu, 103.5'lerinde bir direnç bölgesi olduğunu konuşmuştum. Bakın 1, 2, 3 kere aynı bölgeye gelmiş, geri çekilmiş. Burada tekrar 84.40'lara gelebilir. Ama ben Altınay savunma ile ilgili herhangi bir işlem yapmaya cesaret edemem. Onu söyleyeyim. Çünkü benim zaten daha potansiyel gördüğüm başka başka hisseler de var. Lidere bakalım. Liderde de satışlar gelmiş. Yine aynı mantıkta bakın satış gelmiş, yükselmeye devam etmiş. Satış gelmiş, yükselmeye devam etmiş. Burada bir alıcı buluncaya kadar yükselişe devam ettirebilirler. O yüzden ben yeni bir alım yapmaya cesaret edemem. Elinde olanlar da dikkatli olsun. Kırmızı büyük bir mum yakmadığı sürece yolunuza devam edebilirsiniz. Onlar yükseldikçe ya da yavaş yavaş siz de onlar gibi satarak, bakın çünkü satılıyor yani. Burada da aşırı alıma gelmiş durumda liderde.
Bir de maviye bakalım. Ve maviyle birlikte de videoyu kapatayım istiyorum. Yine çok uzun bir video oldu. Şimdi mavide baktığımızda o kadar yükselmemiş maviye bir satış daha geldi. Bakın geri çekilme oldu. Bir pullback yaptı diyelim. Orada bir satış daha geldi. Ama yine seviyeleri koruyor. Gördüğünüz gibi 61.80'lerden dönüş yapmış. Bu seviyeleri çok eskiden oluşturmuştuk. Yine 65.90'ların üzerine çıkmış ama 70'lerin üzerine çıkabilecek mi göreceğiz. Eğer çıkabilirse yine buralarda takılabilir. Yani 77.85'lerde yine bir satış yiyebilir. Aklınızda bulunsun ama satışı azalmış. RSI orta bantta da başını yukarı vermiş. Pivotlarına baktığımda da şu an aylık pivotun üzerinde kapattığını görüyorum. Burada eğer yükselmeye devam edebilirse 71.45'leri sonra da 76.25'leri görmek isteyebilir. Ama bakın 79.35'lerde tekrar bir satış gelebilir. Aklınızda olsun. Benim bugünlük videom bu kadardı. Bayağı uzun bir video oldu yine. Umarım sıkılmadan izliyor olursunuz. Hepinize güzel bir çalışma haftası veya dinlenme haftası diliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.